Sevgili öğrenciler merhaba. Türkçenin Fatihi kanalına hoş geldiniz. Ben Türkçe öğretmeni Fatih Ararat. Bugün sizlerle Newton Yayınları'nın 8. sınıflar için hazırlamış olduğu Türkiye geneli 2. deneme sınavına bakacağız. Deneme sınavındaki soruların zorluk derecesine baktığımızda orta seviye sorulardan oluştuğunu söyleyebiliriz. Deneme tartışmasız net kaliteli sorulardan oluşmakta. Bu denemeye girdiysen eğer soruların çözümünü dikkatli dinlemeni tavsiye ediyorum. Eğer denemeye girmediysen sorularda videoyu durdurarak ilk önce soruyu kendin çözmeni, daha sonra ise çözümünü dinlemeni sana tavsiye ediyorum. Çözüme geçmeden önce eğer hala kanala abone değilsen abone olursan sevinirim. Bu videoyu beğenmeyi, arkadaşlarına göndermeyi, bu video ile ilgili görüşlerini, bu denemeden yaptığın doğru yanlış sayılarını videonun altında yorum şeklinde belirtmeyi unutma. Ayrıca matematik çözümleri için de Matematik Avcısı Junior kanalını takip edebilirsin. Hazırsan ilk soruyla başlayalım. Birinci soru. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu metindeki altı çizili sözün anlamıdır demiş. Metne baktığımızda idame ettirmek ifadesinin altının çizildiğini görüyoruz. Okuyalım metni. Yazar sadece sözlükteki sözcükleri kullanmaz, bazen de yeni sözcükler, söz grupları türetir. Söz gelimi bir yazarımız hava kararınca ateş yakmışlar, etraftaki ağaçlardan dallar koparmışlar, ateşi hemen hemen sabaha kadar idame ettirmişler. Yani ateşin sabaha kadar yanmasını sağlamışlar anlamında, yanmasının devam etmesini sağlamışlar anlamında kullanılmış bir ifade. Bu da Adana'da vardı, sürdürmek, devam ettirmek anlamı, cevabımız Adana olacaktı. İkinci soru terim anlamla ilgili bir soru. Bu bilgiye göre cümlelerinden hangisinde bir terime yer verilmemiştir demiş. Terim anlam bir sözcüğün bilim, sanat, meslek dalıyla veya bir konuyla ilgili o alana has, o alana ait özel ve belirli bir kavramı karşılayan sözcüklerdir. Şimdi birinci cümleye baktığımızda güneş çevresinde dolaşan kuyruklu yıldızlar gaz kümesinden oluşur dediğinde güneş, kuyruklu yıldız ve gaz kümesi terim anlamlı sözcüklerdir. Adana'yı elememiz lazım. İkinci cümlede iç hastalıkları bölümündeki doktorlar pek çok hastayla ilgilenir dediğinde iç hastalıkları ve doktor sözcüğü tıpla ilgili birer terimdir. Bursa'yı elememiz lazım. Klavyeli ve telli çalgılardan biri de piyanodur dediğimizde yine burada müzikle ilgili terimleri görüyoruz. Ceyhan'ı elememiz lazım. Ama dördüncü cümlede uzmanlar başarının anahtarının planlı çalışmayla ilgili olduğunu söyler dediğinde bu cümlede herhangi bir alana ait, o alana has, belirli ve özel bir kavram olmadığı için cevabımız Denizli olacaktı. Üçüncü soru zıt anlamla ilgili bir soru. Bir arada kullanılmıştır diyor zıt anlamlı sözcükler. Bu da Ceyhan'da vardı. Bakın dışarıdaki fırtına yaprakları savuruyor. Yerden alıp göğe yükseltiyordu dediğinde yer ve gök birbirine zıt sözcükler olarak kullanılmıştır. Cevabımız Ceyhan'dı. Dördüncü soru bize sözcükte çok anlamlılığı anlatmış. Daha sonra yer sözcüğünü vermiş. Bu yer sözcüğünün hangi cümlede bulunulan, yaşanılan, oturulan bölge, mevki anlamında kullanıldığını sormuş.
Şimdi A şıkkında deniz kıyısında bir yer aldılar, ev yapacaklar dediğinde ev yapmaya müsait arsa anlamında kullanılan bir yer sözcüğü görüyoruz. Soru kökündeki anlamı değil. Ceyhan'da ben Osman'ın yerinde olsam ödevlerimi zamanında yaparım dediğinde Osman'ın yerinde, yani Osman'ın durumunda olsam, bu da yine soru kökündeki anlamı değildi. Ceyhan'ı eliyoruz. Çorak yerde ot bitmez sen de biliyorsun dediğinde buradaki yer ise arazi, tarla anlamında kullanılmış. Denizli'yi eliyoruz. Bursa'da Anadolu'nun bazı yerlerinde merdivene badal derler dediğinde buradaki yer sözcüğü Anadolu'nun bazı yaşanılan yerlerinde, mevkisinde anlamında kullanılmış. Cevabımız Bursa olacaktı. Beşinci soruda bir görsel var, bir karikatüre yer verilmiş. Aşağıdakilerden hangisi bu karikatürde verilmek istenen düşüncelerden biri değildir demiş. Bak dikkat et, değildir demiş. Karikatüre baktığımızda ikiye ayrılmış bir görsel görüyoruz. Başarısız insan ve başarılı insan çizilmiş. Başarısız insanın hatalar altında ezildiğini görüyoruz bakın. Başarılı insanın ise o hataların üstüne basarak, o hataları adeta bir basamak gibi kullanarak yükseldiğini görüyoruz. Burada hatalardan ders çıkarma, o hataları başarıya ulaşmak için birer araç olarak kullanma görüyoruz başarılı insanda. Şimdi B'ye baktığımızda hatalar kişiyi zor durumda bırakmamalı. Başarısız insan anlatıyor. Başarıya götürmelidir. Bu da başarılı insan anlatıyor. Bursa bu görselle ilişkili. C şıkkında başarılı insanlar hatalarından ders almasını bilir. Evet, ders almış, hatalarını birer basamak gibi kullanarak yükseliyor bakın. C'yi de eliyorum. D. Yapılan yanlışlar bizi başarıya taşıyan basamaklar olmalıdır. Yanlış diyerek hatayı kastediyor. Yapılan hatalar onun yükselmesini, başarıya ulaşmasını sağlamış. Denizli'yi de eliyorum. Adana şıkkı ise önemli olan hata yapmak değil, aynı hatada ısrar etmemektir. Evet, doğru bir söz ama görselle ilişkili bir söz değil. Bu yüzden cevabımız Adana olacaktı. Altıncı soru, bu metinle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bakalım metne. İnsanlar olumlu ve olumsuz düşünenler olmak üzere ikiye ayrılır. Olumsuz düşünenler insanlığın çoğunluğunu oluşturur. Dünya acılarla dolmaya devam ettiği sürece de olumsuz düşünenlerin sayısı artar. Tüm başarılı ve mutlu insanlar ise olumlu düşünenler grubunda yer alır. Ama her iki düşünce biçimi de zaman içinde otomatikleşir. Sonunda davranışlarımızı yönetmeye başlar demiş. Şimdi metne baktığımızda bize olumlu ve olumsuz düşünen insanlar hakkında bilgi verdiği için evet, açıklama yapılmıştır. Olumlu ve olumsuz düşünen insanları kıyasladığı için karşılaştırma yapılmıştır. Düşüncenin yönünü değiştiren ifade bak burada ama var. Ama burada düşüncenin yönünü değiştiren bir geçiş bağlantı ifadesi olarak kullanıldığı için Denizli'yi elememiz lazım. Metinde örneklemeden yararlanılmamıştı. Bu yüzden cevabımız Ceyhan olacaktı. Yedinci soruda Halide Edip Adıvar'la ilgili bir metin verilmiş. Hangisi çıkarılamaz denmiş. Bakalım metne. Türk Edebiyatı'nın en verimli yazarlarından biri de Halide Edip Adıvar'dır. Yazar, hikaye, roman, anı hatta tarih kitaplarıyla dilimizin gelişmesine önemli katkıda bulunmuştur.
Bunların dışında İngiliz edebiyatından yaptığı çevirilerle, İngilizce yazdığı kitaplarla sınırları aşmış, tüm dünyaya mal olmuştur. Şimdi Bursa şıkkına baktığımızda evrensel bir yazardır diyor. Şurada İngilizce yazdığı kitaplarla sınırları aşmış, tüm dünyaya mal olmuştur dediğinde evet evrensel bir yazar olduğunu anlıyoruz. Ceyhan farklı türlerde kitaplar kaleme almıştır dediğinde yazar hikaye, roman, anı hatta tarih kitaplarıyla dilimizin gelişmesine önemli katkıda bulunmuştu. Ceyhan'ı da buradan elemen lazım. Türk diline yararı büyüktür. Burada biraz yorum yapmanız lazım. Bak burada ilk cümlede Türk edebiyatının en verimli yazarlarından biri de Halide Edip adı vardır diyor. Aynı zamanda dilimizin gelişmesine önemli katkıda bulunmuştur diyor. Bu yargılardan Türk diline yararının büyük olduğu yargısını çıkarabiliriz. Denizli'yi de buradan eliyoruz. A şıkkı belgesel niteliğinde kitapları vardır diyor. Bundan bahsetmemişti. Sakın burada tarih kitapları var diye belgesel niteliğinde kitapları var deme. Çünkü bu senin yorumun olur. Burada metinde belgesel niteliğinde olan herhangi bir kitaptan bahsetmiyordu. Bu yüzden cevabımız Adana olacaktı. 8. soru bir görsel okuma sorusu. Buna göre açıklaması verilen hareketler aşağıdakilerden hangisinde sırasıyla verilmiştir demiş. Şimdi bir bacak ayak topuğu baş hizasına gelecek şekilde kaldırılır. Birinci görselde bunu yapması lazım. Ama Denizli'ye baktığımızda bakın ayak topuğu baş hizasını geçmiş. Bu yüzden buradan Denizli'ye hemen elemen lazım. Denizli buradan elendi. Devam edelim. Bu sırada eller göğüs hizasında olmalıdır. Baktığımızda eller hep Adana'da, Bursa'da ve Ceyhan'da bakın göğüs hizasında ayak tabanıyla rakibe vurmaya çalışılır dedi. Şimdi birinciden Denizli'yi eledik. 3 tane şık var elimizde. Bunu biraz daha yakınlaştırayım. İşimiz biraz daha kolay olsun. İkinci görsel için ne demiş? Sabit ayak karşıya bakacak şekilde durulur. Şimdi sabit ayak karşıya bakacak şekilde dediğinde yere basan ayaktan bahsediyor. Evet baktığımızda üçünde de karşıya bakıyor. Hareketli ayak göğüs hizasına gelecek şekilde kaldırılır. Şimdi hareketli ayağa baktığımızda Bursa'da bel hizasında, Adana'da yine bel hizasında, Ceyhan'da bakın göğüs hizasında. Buradan sorunun cevabının Ceyhan olduğunu anlıyoruz. Üçüncü ve dördüncü cümlenin görsellerinde aklına yatmayan bir durum olursa bunu yorumlarda belirtirsen seninle tartışabiliriz. Dokuzuncu soru bir atasözü sorusu. Aşağıdaki atasözlerinden hangisi bu metinde boş bırakılan yerlerden herhangi birine getirilemez? Güzel. Bakalım hemen. Amaca başkalarından önce ulaşan işinin ehlidir ve kazançlı çıkar anlamında ilk vuran okçudur atasözü buraya gelmelidir. Kavgaya tutuşan iki kişiden biri mutlaka yenilir ve zarara uğrar anlamında iki testi tokuşunca biri elbet kırılır atasözü buraya gelmelidir. Güzel yaşamak isteyen kişi bu yaşayışın yükünü çekmeyi göze almalı ve gerekli kaynakları elinin altında bulundurmalıdır. Benim de çok sevdiğim bir atasözü, canı kaymak isteyen mandayı yanında taşır olacaktı. Adana'yı da buraya koyuyoruz. Burada mum dibine ışık vermez atasözünü kullanmadık. Cevabımız Ceyhan'dı.
10. soru metnin hangi soruya karşılık yazıldığı sorusu. Bakalım metne. Çocuklara bir solukta okuyacağı kısa hikayeler seçin. Böylece çocuklar okuduklarına heyecanla odaklanabilir. Çocuklarla kitap okurken onun hikayeyle etkileşime geçmesini sağlayabilirsiniz. Örneğin hikayede saklambaç oynayan çocuklar varsa sence çocuk nereye saklandı gibi sorular yöneltilebilir. Kitap okumayı ailecek yapılabilecek bir etkinliğe dönüştürebilir, okuduğunuz hikayeleri hep birlikte canlandırabilirsiniz demiş. Burada aslında kitabı çocuğa sevdirmekten bahsediyor. Bununla ilgili soru da Bursa'da çocuklara kitap okuma sevgisi nasıl aşılanabilir olacaktı. 11. sorudayız. Bu metindeki altı çizili ifadeyle anlatılmak isteneni sormuş. Heykeltıraş yaptığı heykellerle hem kalbe hem de göze hitap etmelidir. Heykeltıraşın eseri bir dudağı yerde bir dudağı gökte olmamalıdır. Bir dudağı yerde bir dudağı gökte bir kere çirkin ve aynı zamanda insanı korkutan anlamında kullanılan bir ifadedir. 12. soru söz sanatı sorusu. Bu metinde aşağıdaki söz sanatlarından hangisine yer verilmiştir diye sormuş. Tavan arasına gitti, sandığı iki yanındaki demir kulplarından tutup kaldırdı. Uzun zamandır orada hareket etmeden duran bu sandık yerinin değiştirilmesine tüm ağırlığıyla direniyordu. Sandığın yerinin değiştirilmesine direnmesi insana ait bir özelliğin sandığa verildiğini gösteriyor. Bu da kişileştirme söz sanatının kullanıldığı anlamına geliyor. 13. soru güzel bir soru. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi bu öğrencilerin oturma düzenlerinden biri olabilir demiş. Şimdi 8A sınıfında Orhan, Doğu, Alper, Buğra 4 tane erkek öğrenci var. Ceylin, İlknur, Yasemin, Eylül, Gamze, Tuğba, Zeynep, Hülya adlı 8 tane de kız öğrenci var. Bunların servisleri bu görselde verilmiş bakın. Oturma sıraları burada. Bu kişilerin servisteki oturma düzenleriyle ilgili bilinenler şunlar. Her koltuk tek kişiliktir. Doğu'nun hemen önünde Tuğba, hemen arkasında Hülya oturmaktadır. Böyle sorularda eğer soru kökündeki görseli şıkta da görüyorsak mutlaka şıklardan gitmen lazım. Buraya yerleştirmekle sakın zaman kaybetme. Şimdi Doğu'nun hemen önünde Tuğba oturuyor. Şimdi bakıyorum A şıkkında Doğu'nun önünde Tuğba var. B şıkkında Doğu'nun önünde Tuğba var. C şıkkında Doğu'nun önünde Tuğba. D şıkkında Doğu'nun önünde Tuğba var. Hemen arkasında Hülya oturmakta. Doğu'nun arkasında Hülya oturmalı ama Adana'ya baktığımda Yasemin oturuyor. Ele gitti burası. Şimdi Bursa'ya baktığımda Hülya oturuyor. Doğru. Ceyhan'a baktığımda Hülya oturuyor. Denizli'ye baktığımda Doğu'nun arkasında Hülya oturuyor. Şimdi bir şık eledik bakın. 4 numaralı koltukta Zeynep, 10 numaralı koltukta Buğra oturuyor. Bakıyorum hemen. Şimdi soru kökünde 4 neresiydi? Bak burada gösteriyor. Şoförün iki arkası. 10 ise yine aynı şekilde iki arkası. 4'te Zeynep, 10'da Buğra oturmalı. Bakıyorum. A şıkkını elediğimiz için incelemiyorum. B şıkkında 4'te Zeynep, 10'da Buğra. C şıkkında 4'te Zeynep, 10'da Buğra. D şıkkında 4'te Zeynep, 10'da Buğra oturuyor. Alper ve İlknur koridorun sağında. Hemen koridorun sağına bakıyorum. Sağ bak burada gösterilmişti soru kökünde. Alper ve İlknur Bursa'da sağda oturuyor. Ceyhan'da baktığında Alper sağda ama İlknur'un solda oturduğunu görüyorum. Bak burası işte. Buradan dolayı da Ceyhan'ı elemem lazım. Ceyhan da gitti. Denizli'de Alper ve İlknur'un sağda oturduğunu görüyorum.
Diğer öncüle bakalım. Orhan'ın önünde, Gamze'nin arkasında herhangi bir öğrenci oturmamaktadır. Şimdi B şıkkında Orhan'a bakıyorum, en önde oturuyor. Önünde kimse yok. D şıkkında da Orhan en önde oturuyor. Önünde kimse yok. Şimdi Gamze'ye bakayım bir de. B şıkkında Gamze burada, arkasında kimse yok. D şıkkında Gamze burada, arkasında kimse yok. Bu bilgi de doğru. Son öncüldeyim. Eylül'ün oturduğu koltuğun numarası Buğra'nın oturduğu koltuğun numarasından büyüktür. Şimdi Buğra nerede oturuyordu? Buğra 10 numaralı koltukta oturuyordu. Bunu söylüyordu zaten. Nerede söylüyordu? Bak şu bilgide söylüyordu bunu. Buğra 10 numaralı koltukta oturuyorsa Eylül'ün oturduğu koltuğun numarası Buğra'nın oturduğundan büyük olacaksa ya 11 olacak ya 12 olacak. Yani 11 veya 12'de Eylül'ün oturması lazım. Şimdi Bursa şıkkına baktığımda 11'de Ceylin, 12'de Gamze oturuyor. O zaman Eylül nerede? Eylül bak burada 9 numaralı koltukta oturuyor. 9'du burası. Yani Buğra'nın oturduğu koltuktan büyük değil, küçük. Bu yüzden Bursa'yı da buradan elemem lazım. Denizli'ye baktığımda Eylül bak burada 12 numaralı koltukta oturuyor. Buğra 10'da oturuyordu. Eylül'ün koltuk numarası Buğra'nınkinden büyük yani. Bu yüzden cevabımız Denizli olacaktı. 14. sorudayız. Bir grafik okuma sorusu. Mustafa Bey'in çiftliğinde bulunan ağaçların türleri ve sayıları ile ilgili bir grafik verilmiş. Buna göre bu grafiğe ait olan bilgiyi sormuş bana. A şıkkı en fazla kiraz ağacı, en az erik ağacı vardır demiş. A için inceliyorum. Kiraz ağacı %30, erik ağacı %5. Evet, en fazla kiraz, en az erik var. Burası doğru. Elma ağacı sayısı portakal ağacı sayısından fazladır. Elma ağacı %25, portakal ağacı %15. Burası da doğru. Armut ağacı sayısı elma ağacı sayısından azdır demiş. Armut ağacı sayısı %25, elma ağacı sayısı %25 birbirine eşittir. Azdır demek yanlış olur. Bu yüzden A'yı eliyorum. Grafiği temizleyelim. Bir de şimdi B şıkkı için bu grafiği tekrar inceleyelim. Portakal ağacı sayısı elma ağacı sayısından azdır demiş. Portakal ağacı sayısı %15, elma ağacı sayısı %25. Bu bilgi doğru. Elma ağacı sayısı armut ağacı sayısından fazladır. Elma ağacı sayısı %25, armut ağacı sayısı %25 birbirine eşittir demesi gerekirdi. Bursa'yı da eliyoruz. Grafiği Ceyhan şıkkı için inceleyelim. Elma ağacı sayısı portakal ağacı sayısından fazladır. Elma ağacı sayısı %25, portakal ağacı %15. Bu bilgi doğru. En fazla kiraz ağacı, evet %30 ile en fazla kiraz ağacıydı. En az erik ağacı, evet %5 ile erik ağacıydı. Bu da doğru. Armut ağacı sayısı elma ağacı sayısına eşittir. Armut ağacı %25, elma ağacı %25. Evet, birbirine eşit. Bu bilgi doğruydu işte. Cevabımız Ceyhan olacaktı. 15. soruda bu metnin yazarı aşağıdakilerden hangisiyle nitelendirilebilir diye bir karakter özelliği sorusu sorulmuş. Okuyalım metni. Yaz günü taşınmak mı daha zor yoksa kış günü taşınmak mı? Balkonda oturmuş dinlenirken bunu düşünüyorum. Yazın fazla sıcak olacağından insan pişer, kanter içinde kalır. Kışın olsa bu sefer de yağmur çamur olur. Eşyaları nakliye kamyonuna taşımak dert haline gelir. Bir de kışın terleyince soğuk adamı fena çarpar, kesin hasta eder. Nasıl yapsam bilemedim. Aslında son cümleden bu kişinin karakter özelliğini anlıyoruz. Nasıl yapsam bilemedim diyen bir kişi tabii ki kararsız bir kişidir. Cevabımız Bursa olacaktı.
16. soru bu metnin ana düşüncesini soruyor. Hiç risk almayan kişi belki acı ve üzüntülerden korunabilir ama büyüyemez, sevemez, değişemez, hissedemez, öğrenemez. Garanti arayışlarıyla zincirlenmiş bir köle olarak yaşar. Bunun bedelini de özgürlüğünü kaybederek öder. Yani ne diyor? Risk almazsan özgürlüğünü kaybedersin diyor özetle. Bu da Adana'da zarara uğrama tehlikesini göze alabilen kişi hürdür diyerek tersinden ifade etmiş. Yani risk alırsan özgürlüğünü kazanırsın diyor Adana'da, aynı şeyi ifade etmişti. 17. soru bana soru kökünde fiilimsi eki alan bazı sözcüklerin fiilimsi olmaktan çıkıp bir varlığın veya kavramın adı olabileceğini, yani kalıcı adı anlatmış. Şimdi aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu açıklamayı örneklendiren bir kullanım vardır diye sormuş. Bursa şıkkında kitapları danışmaya bırakabilirsin dediğinde danış fiili mma isim fiili eki almış ama hareket özelliğini yitirerek bir isim haline gelmiş. Bu yüzden kalıcı isim olmuş. Bunun olumsuzunu yapamıyorduk bakın. Kalıcı isimlerin olumsuzunu mame ile yapamıyorduk. Danışmamaya diyemiyoruz burada. Bu yüzden cevabımız Bursa olacaktı. 18. soru hangisinde zarf fiil kullanılmamıştır diye sormuş. Meydana yaklaştığında dediğinde, dığında dediğinde zarf fiil eki, köşedeki tarihi helvacıdan iki kağıt helva aldı. Tramvay durağına giderken dediğinde ken zarf fiil eki, insan topluluğunu adımlarıyla yarıp ilk gelen tramvaya kendini attı dediğinde yarıpta da yine zarf fiil eki vardı. Çemberlitaş, Sultanahmet, Gülhane, Fındıklı derken, derken dediğinde yine zarf fiil ekini görüyoruz. Son durağa geldiği için Kabataş'ta indi. Ürkütücü bir telaşla etrafı süzdü. Her geçtiği yerde birazdan kuracağı cümleleri tekrar etti. Dördüncü cümlede herhangi bir zarf fiil görmüyoruz. Buradaki geçtiği ifadesinde dıktik sıfat fiil eki var. Kuracağı ifadesinde de yine acak ecek sıfat fiil eki var. Zarf fiil eki dördüncü cümlede yoktu. Cevabımız Denizli olacaktı. 19. soru virgülle ilgili bir soru. Anlam karışıklığını önlemek için kullanılan virgülü sormuş. Bakalım metne. O hiçbir zaman arkadaşlarıyla geçinemezdi. Bir numarada virgül özneyi ayırmak için kullanılmış. Konuşması, hareketleri, duruşu insanlara rahatsızlık verirdi dediğinde 2 numaradaki virgül eş görevli sözcükleri ayırmak için kullanılmış. Bu gerçek düşüncelerinin dağınıklığından kaynaklanıyor. Eğer buraya virgül koymamış olsaydı eğer gerçek düşünce diye bir sıfat tamlaması oluşacaktı. Bu da anlam karışıklığına sebep verecekti. Bunun için virgül koymuş. Ben yapıyorsam her zaman doğrudur der. Dördüncü numarayla gösterilen virgül ise tırnak içinde olmayan alıntı cümleyi belirtmek için kullanılmış. Cevabımız Ceyhan olacaktı. 20. soru yazım yanlışı sorusu. Hangisinde yazım yanlışı vardır diye sormuş. Yukarıda bana bağlaç olan DDA ile bulunma hal eki olan DDA'yı anlatmış. Bağlaç olan DDA ayrı yazılır. Cümlede genellikle iki şeyi birbirine bağlar veya örtülü anlam katar. Hal eki olan DDA ise sözcüğe bitişik yazılır. Sertleşerek TTA şekline gelebilir ve sözcüğe isme bulunma anlamı katar. Bitişik yazılan DDA bulunma hal eki olan DDA olduğu için, bu da ismin eki olduğu için fiillerden sonra gelen bütün DDA'lar ayrı yazılmalıdır. Bu bilgiyi bilmiyorsan bunu cebe koy. Türkçe dersinde metin incelemesi yaptık dediğinde dersinde bulunma anlamı kattığı için bitişik yazılacak, doğru. Ayrıca cümleden çıkarttığımda Türkçe dersin metin incelemesi yaptık, anlam bozuluyor, o zaman bitişik yazacağız.
B şıkkında vazodaki çiçek de çok güzel kokuyor dediğinde bak burada işte örtülü anlam katmış. Cümleden çıkarttığımızda anlam da bozulmuyor. Vazodaki çiçek çok güzel kokuyor dediğimizde herhangi bir bozulma görmüyoruz. Bu yüzden ayrı yazılacak. Bu da doğru yazılmış. İleride küçük bir çeşme var dediğinde ileride buradaki D bulunma anlamı katmış. Cümleden çıkarttığımda ileri küçük bir çeşme varmış dediğinde anlam bozulduğu için bitişik yazılacak. Bu da doğru yazılmış. Denizli şıkkı Halil turnuvada 2 gol attı dediğinde turnuvada derken da burada turnuvaya bulunma anlamı katıyor aslında. Bu yüzden bitişik yazılmalıydı ama ayrı yazmış. Cümleden çıkarttığımda anlam bozuluyor. Halil turnuva 2 gol attı dediğimde anlam da bozuldu. Bu yüzden D da burada bitişik yazılmalıydı. Yanlış yazılmış. Cevabımız Denizli olacaktı. Seninle bir deneme çözümünün daha sonuna geldik. Umarım bu video senin için faydalı olmuştur. Video ile ilgili görüşlerini yorum şeklinde belirtebilirsin. Bu videoyu beğenip paylaşmayı unutma. Bir dahaki deneme çözümünde görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Sağlıcakla kal.